İyonların elektron dizilimlerine gelin birlikte bakalım. Atom iyon haline dönüşürken elektron verirse katyon olur. İyonların elektron dizilimleri de nötr atomlarda olduğu gibi elektron sayısına göre yapılır arkadaşlar. Tabi elektron alırsa anyon olur, onu da söyleyelim. Şimdi magnezyum temel elektron dizilimi yapacağız. Bir de magnezyum artı 2'ye bakalım ne olacak. Şimdi magnezyum 12 nötr halde zaten. Normal elektron dizilimi hani 1s2, 2s2, 2p6, 2, 2 daha 4, 10, 3s2, 12. Temel hali budur hocam. Şimdi magnezyum artı 2 de arkadaşlar elektronunu son yörüngeden verir. İlk girimi için direkt sondan verir diye düşünebiliriz. Aslında en doğrusu nedir? En dıştaki, yani şu birinci yörünge, ikinci yörüngede ve üçüncü yörünge. Yani şöyle düşünün. En dıştan verecektir elektronu. Çünkü en dıştan vermek daha kolaydır. <clears throat> Hatırlayan orta enerjidir. En yakından, değil mi? Çekirdeğe en yakın olan enerjisi daha fazlaydı. En dışta olduğu için 3s2 oradan verecek. Magnezyum artı 2 olduğu için bakın 10'a düşürmem lazım elektron sayısını. 10 artı 2 12 hatırlayın TYT bilgilerimizden. O zaman magnezyum artı 2 1s2 2s2 2p6 olur. 3s2 ne yapacak? 3s2 gitti. Verdik. Bakın şimdi flora bakalım. Bakın 10 eksi 1'den 9. Normalde florun temel elektron dizimi 1s2 2s2 2p5 ile bitiyordu hatırlayın. Artık ne olacak? Bir tane elektron aldığı için elektron alınca 1s2, 2s2, 2p6 şeklinde sonuçlanacak. Yani doğrusu budur. Var mı sıkıntı? Anlaşıldı mı iyonların elektron dizilimi? Bu kısım kolay. İşine biraz da özellikle B grubu elementlerinin işler karışacak ama olayın mantığını anlatacağız. Tamam. Siz burayı anladıysanız